Dün gece yağmur yağmış galiba burada komutanım.
Berbat bir yer orası.
Çok korkuyor komutanım.
Korksun, aslında daha fazlasını hak etti de. Neyse.
Şimdi timin en psikopat iki adamının eline düştüm diyordur içinden. Özür dilerim komutanım.
<laughs> Esaslı adamsın Karaca.
Sağ olun komutanım. Bir an önce arasalar da gitsek şuradan.
Bunu niye böyle asmışlar İlyas?
Bilemedim ki komutanım. Korucu mevzi olarak falan kullanılmış galiba.
Bizimkiler bayrağı böyle bırakmaz.
Komutanım?
Bunu böyle bırakamayız İlyas. Sen şu lavuktan gözünü ayırma.
Emredersiniz komutanım.
İlyas!
Ne oldu komutanım?
İlyas! İlyas! İlyas mayın! Mayına bastım!
Geliyorum komutanım.
Dur! Dur! Dur sakın! Sakın kımıldama! Her yerde mayın var. Kımıldama! Her yerde mayın var İlyas, dur!
Komutanım geliyorum.
İlyas dur! İlyas dur, olduğun yerde kal. Adamı bırakma İlyas!
Komutanım adam bağlı. Seni orada bırakmam.
İlyas dur!
Komutanım bir şey kalmadı, geliyorum, az kaldı.
Asker bu emirdir, orada dur! İlyas!
Komutanım!
İlyas! İlyas orada dur! Silahını al! Mevzi al İlyas! İlyas! Orada dur! İlyas! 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 İlyas kalk kardeş. Kardeş kalk İlyas! İlyas kalk lan! İlyas! Lan çık ortaya da o silahı sen oğlum! Çık ortaya lan şerefsiz! Sen benim ağladığımı göremezsin oğlum. Sen benim ağladığımı göremezsin lan. Ben iyi ölürüm. Ya adamı ağlatırım lan. Çık ortaya. Şerefsiz köpek. Çık! Kürşat Kılık ağlamaz lan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.